Bakalım 2025 yılı, 2025 yılındayız değil mi? 2025 yılının ilk Ramazan'ını çölmeğini koyduk. Pişirttin ha, bu em yaptın yine. Mahallenin en emlisi sensin.
Tabii.
Bu mahallenin.
Çırak yetiştireceksin gayrı, ben yaşlanıyorum.
Yorulmuşsun da artık ya. Milletin kahrıyla uğraş uğraş uğraş.
Tabii, tabii.
Hazır mı iyi çölmekle?
Hazırız.
E açalım, bismillah diyelim.
Bismillah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Olo. Bu ez mi çölmek çok mu?
İlk şey muhakkak biraz az koydular.
İlk gün değil mi? Tavuğu gelmemiş şu şeyinde ya. Getir bakalım bir kontrol etmeyeceğiz mi? Sen ne diyorsun şimdi burada? Sen gitmedin mi yukarı? Oo, keşkek pişmiş.
Ben bu mahalleden duruyorum.
He?
Ben bu mahallede duruyorum.
Gitmiyor ha bir yere?
Yok, gitmiyorum.
Hayatta gitmem. Bu keşkek. Kapak kırıla yazdı. Sus, ses çıkartma, getir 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 getir. Bizim Çorum'un Kargı ilçesinin emli karıları. Ha? Vallahi bravo size. Soğan gallesi bak. Olo. Getir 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 getir. Bu nahal bir düşüme böyle ya. Bu nahal bir düşüme ya.
Bak.
Getir.
Şu çölmeklerimizin güzelliğine bak.
O çölmekle bek uruplu. Baksana kibar kibar. He? Vallahi billahi bek urup. Oo. Vallahi billahi bak.
Gördün mü bak? Osmancık'tan geldi, sonradan her şeyi öğrendi.
Gel gel gel.
Şey mi Nagihan? Onun bilmediği bir şey mi olur?
<laughs>
Ana sen Nagihan affene alma sakın.
Alamıyorum.
Vallahi. Getir getir getir.
Kızara kalmış.
Zara kalmış bu. O mercimek ha?
Yeşil Yeşil
Yeşil mercimek. İlayıklı yine ha?
Yok, benim değil.
Getin getin getin.
Kişinin mi?
Erken mi çıkarırsınız ki? Ne dersiniz ki ya? Açamadık ha. Çölmeyi. Getir bak. Senin caba nerede? Senin kalabalıktı bu. He? En sona mı koydun sen? Ana pişmemiş mi bu?
Bir saat kalmış.
Beyaz yine iyi, niye o pişmemiş mi?
Aynen.
He? Pişmemiş mi o?
İşte.
Ramazan 2025 Ramazan çölmeğinin ilk kapağını Elmas Sultan'dan açtık. Yine em ediyor. Getir bakalım.
Açamayayım ki ben onu.
İyi, ne açılmıyor? Bak bakayım. Oo, bu pişmiş. Güdelleyeceğiz şimdi bunu, güzel yine yiyeceğiz, doğru mu?
He, doğru.
Getir getir bakalım. Herkesin feri feceli kesilmiş. Ha? Ramazan'dan ilk günü de ya. Kafalarda birer ağrı.
Aha, o ak kalmış.
Oo, soğan kalesi. O pişmemiş mi?
Pişmemiş.
Odunu ez mi attınız, ne ettiniz ya?
Bak şimdi Ercan'ın burada şeyi var, soğan kallesi.
Ha, bizim Ercan'ın mı?
Tabii ona hüsüsü torpil geçiyoruz.
Oo.
Ağzını açtık koyduk.
Ercan aman aman. Yanık sever o ha.
Ya.
Ercan önemli.
Alayım mı?
Ercan bize lazım. Aç bak. Oo. Bu da bekliyor. Anam.
İki tane.
Vallahi iki tane aynı kişinin miydi?
O et yemeği bu et yemeği.
Ha.
Yemeği şu.
Şu soğan gallesi şu et yemeği değil mi?
O et yemeği.
Altı açınca et kokusu geldi zaten. Vallahi koktu ilayıklı yine. Getir. Uruplu çölmekleri getir.
Bu da benim.
Senin mi?
Evet.
Oo, iyi vallahi iyi yere koymuşum ha.
Bak, bak.
İyi yere koymuşum. Oo, bu da çok iyi.
İş.
Ya ne yerine bu?
Oo. Abici hoş geldin.
Umut ne
İyi abici, sen ne diyorsun?
Sağlam.
Bildin mi beni?
Hangi bu mu?
Boyacı Mutalib'in torunu.
Bilmem mi Umut?
Bilirsin.
Biz sevgilimize geldi herhalde o gün, biliyorum ben seni ama.
Kafan teleşeliydi herhalde.
Elimizde büyüdü bizi.
Sen halbuki biliyordun.
Bizi de dalga geçiyor ha.
He.
Dalga ne geçmiyorsun. Aç bakalım şunda ne var mı? Oo. Aa bak bir caba geldi, bir caba geldi.
Ha, bu ceba
Kaldı bakayım. Oo, kalabalık bunda. Kimin bu caba?
ya bu bizim dairede.
Sizin dairede mi? İyi, ses çıkartma.
Gel. Gel.
Yolda giderler ne? Aha. Hoşaf mı pişirdiniz yoksa?
Sorma kelle.
Kelle mi?
Kimin bilmiyor ki?
İş. İş.
Aç.
Oo.
Et.
Kelle bilmiyor musunuz mu kimin olduğunu?
Et kemik ya bu.
Ha Ercan'ın çöp şey gelir.
Ercan'ınki geliyor mu?
Ver kızım.
Ha.
Aha bak bu Ercan'ın. Bu özel.
Senin
Kapağı açık bıraktırıyor bunu, böyle yanık seviyor. Ercancığımıza özel bu.
Aha, bunu özel koyuyoruz.
Şeyde bunun çölmeği de değişik. Yanmış, yanmış, yanmış abica.
Yanmıştı tabii ya.
Yanmış.
Hülya gel şey
Manyak. Kimden öğrenmiş onu yaptı?
Getir. Bitirdik, bitirdik, bir şey kalmadı.
şeyin evine alalım.
Bir şey kalmadı. Oo, soğan kaldı.
Hülya'nın evine alalım da gel.
Senin caban nerede ya?
Benim şoyu da açtık ya
Biraz daha
Açtık mı? Ha şu büyük olan ha.
ben bugün yoğun dümüre gidiyorum ben bugün.
Aa, bu hiç görmedin ha. Yemek de etmedin.
bağlasa bağlama.
Düğüne gideceksin ha bu.
He? Yok yanmaz yani.
Ha. Son çöl mü? Yok daha var. İçeride var.
Dur ben bak.
Oo.
Sıkıştır o.
Bak bak daha var içeride. 2 tane daha var. 4 tane daha var. İçeride 4 tane daha var. Çölmekle çıktı. Çölmekleri koyduk böyle.
Heh.
Getü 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 getü. Ir bakayım kapağını ne varmış burada.
Ellerimden bakamıyorum.
İyi, aha.
Tamam.
Tamam soğan gallesi.
Şeye de bakıyoruz mu?
Şuna da bakalım mı?
Bu mu sen?
Keşkek soğan gallesi. Arkadaş bu bizim Ramazan'ın vazgeçilmez yemeği ya.
Şey koy ver.
O elin şeyini siz mi getirdiniz? Bezi.
Ha.
Tamam.
Sonra sana verelim.
Yok yok ben almam bak.
Bez isteyelim mi bir daha?
Hayır helal olsun.
Bez göndersinler mi?
Hani?
Arif Çoban gönderdiydi, kulakları çınlasın. Oo Ercan'ın çölmek. Geliyor mu? Bitti mi Elmas Sultan?
Son.
Son mu? Getir. Getir, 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 getir. Son çölmek. Son kale düştü. Son kale düştü. Evet. Oo bak bu iyi pişmiş.
Bakın.
Bol paçalı.
Kokusundan belli. Vallahi kokusundan belli. Bu da keşkek ha.
Hı hı.
İyi hadi bakayım.
Tamam. Hadi.
İyi, gayet iyi.
Geçmiş olsun.
Çok iyi. Yemekleri pişirdik.
Gördün mü nerede?
Elinize sağlık Elmas Sultan, teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun herkese. İnşallah.
Hayırlı Ramazanlara erelim inşallah. Uzun uzun yıllar sağlıklı bir şekilde.
İnşallah.
Bu bizim hoş sohbetimizi, bu bizim yemek kültürümüzü
Hangisi? Onu mu alıyor? Ha tamam. Biliyor bu.
her sene yaşayalım inşallah.
İnşallah.
Ethem abica, ne ettin? Bu Ramazan eremedik ha. Teyzem oturdu burada.
Ne gidelim? Evet.
Teyzem oturdu.
Beni çekme la yavrum. <laughs>
Çekti. <laughs> Aynen öyle diyordu ha. Beni çekme la bebek diyordu.
Evet.
<laughs> Ethem abica hepsi birer hatıra kaldı.
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Hepsi birer hatıra kaldı.
Tabii, tabii.
Ben ne dedim ona? Bak, bugün varız yarın yoğuz.
Evet.
Bunların hepsi birer hatıra dedik. Çölmeğimizi çıkarttık. İnşallah nice Ramazanlara varırız.
Sağ ol, Sağ olun.
Ethem abica. Sağ ol, var ol. Eksik olma.
Sağ olun.
Allah sağlıklı sıhhatli yıllar nasip etsin.
Amin, amin.
Herkesin Ramazanını kutlayalım. Şuradan kutla herkesin Ramazanını. Herkesin Ramazanını kutluyorsun de.
Mübarek Ramazanımızın
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canlı yayında değiliz. Sen konuş.
Ramazan-ı Şerif'i el birliğiyle kutlayalım.
Bebekle gelmiş.
Bebek de geldi.
Gözün aysın.
Sağ ol.
İyi bakalım. Tamam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Sağ ol Ethem abica.
Hacer abam.